Hırsızlık haramdır. Bütün Rahmani dinlerde ve yaşadığımız toplum anlayışlarında dahi bütün hepsinde hırsızlık yapmayın, hırsızlık günahtır, hırsızlık haramdır denir. Şimdi burada söylenen Rahmani din değeri olarak söylenen, işte onun cebindeki parayı alma, işte şunu yapma, kandırma değil. En başta bizim enerji elde etme şeklimiz hırsızlık. Bakın, seçici geçirgen sınırlarımız var. Buralardan vücudumuzun içine giren gıda, nefes, su veya etki değeri olarak etkilendiğimiz tüm şeyler, enerjilerini kırıyoruz, parçalıyoruz, kendimize uyarlıyoruz. Uyarlarken kendimizden bazı değerler katıyoruz, konumlandırıyoruz. Onları yönlendiriyoruz, etkiliyoruz. Ve sonuç, yaşlanıyoruz, yine enerji kaybediyoruz, bozuluyoruz, bozuyoruz. Öldürdüğümüz için ölüyoruz. Bozduğumuz için bozuluyoruz. Enerji elde etme şeklimiz, enerji tarzımız yanlış. Allah bunu söylüyor bize. Din bunu söylüyor bize. Kozmos bunu söylüyor. Sonsuz bunu söylüyor. Yani yapımızda, yapılanmamızda yanlış var. Beslenme tarzımızda yanlış var. Bakın, oruç tutarak bunu anlatmaya çalışıyor din. Bize bunu ifade ediyor. Günün belli saatlerinde sahurdan iftara kadar şeytanın sunduğu elma tarzında beslenmiyorum diyoruz Allah'a biz. Beslenmiyoruz. Kozmos enerjisine, cennet enerjisine, Allah enerjisine talibiz diyoruz. Sonuçta bakın, onu da öyle bir noktaya getirdiler ki, yani iftihar etmemiz, buna talibiz, akılla düşünmeye başlamamız gerekir. Akılla düşünmek istiyoruz, sonsuzu biliyoruz, sonsuz düşünmek istiyoruz dememiz lazımken şaşalı sofralar, hiç dinle alakalı olmayan açıklamalar, yorumlar yapılanlar, Üzücü, sadece üzücü. Akılla düşünmemiz lazım. Dini, ibadetleri, ayetleri, sonsuzu, Allah'ı, kozmosu akılla düşünüp anlamamız, istememiz gerekir. İnsanları o kadar olumsuz noktalara getirdiler, taşıdılar ki insanlara kimden yetki aldıkları da belli olmayan, sözde din anlatan insanlar, peygamber makamı işgalcileri, insanlara lanet ediyorlar. İnsanlara küçültücü laflar ediyorlar. Oysa ki insanı şereflendiren, onurlandıran sonsuz Rab Allah, kozmos kendinden zerre verdi. İnsana lanet eden kimdi? İnsanı hakir gören, kötülemeye çalışan, kötü etmeye çalışan şeytan değil miydi? Dünyevilik makamları alıp peygamber makamlarını işgal ederek, çalarak insanlara lanet etmek ne demek ya? İnsanları küçümsemek ne demek? Bunu da din adına yapıyorlar. Anlattıkları din şeytanlarının dini. Allah'ın dini değil, sonsuzun dini değil, peygamber getirisi din değil bunların anlattığı din. Bakın, Musa peygamber sürüleri vardı, sürü sahibiydi. Zengindi. Zengin olmasa Firavun'la muhatap olamazdı. Bakın, Musa peygamber vefat ettiğinde mirası sadece bir asası, bir de sırtındaki çoban abasıydı. Bakın, İsa peygamber alim, bilgin bir insandı, zengin bir insandı. Vefat ettiğinde kalan mirası sadece yırtık bir gömleği, yırtık bir pantolonuydu. Muhammed peygamber Anne babası vefat etmiş olsa da ailesi zengindi. Eşi, evlendiği eşi zengindi. Öldüğündeki ev bile kendinin değil. Kalan mirasına bakın. Bir tane hırka, bir tane yorgan. Ömrü boyunca yarı aç, yarı tok hayatlar sürdü. Peki bunların dini adına, bunların sözde anlattıkları din adına makam, dünyevi makamlar alıp din anlatıyorlar ya. Onların miraslarına bir bakın. Hangileri doğru söylüyor? Hangileri Allah için, sonsuz için din anlatıyor? Kim cebi için, kim dünyevilik kazanmak için anlatıyor? Ben Türk, Murat.